Evet, Midyat'a geldik. Değerli bir dostumuzun yanına. Evi de tarihi bir ev. Aynı zamanda Midyat'ın bu muhteşem görüntüsünü sizlerle paylaşıyoruz. Evet, ciğer ustamız Emin abiyle beraber geldik. Evet, burada Midyat kedimiz de var. Gel seni çekelim. Evet, manzarayı çekiyoruz. Muhteşem bir görüntü. Evet. Şurası cami. Şurası kilise. Anlatıldığı kadarıyla aynı tarihten yapılmış. Aynı tarihler arasında yapılmış. Evet. Midyat'ta bu kültür devam ediyor. Damda yatma kültürü. Cizre'de maalesef her yer beton olduğundan dolayı bu kültür kayboldu yavaş yavaş.
Derdê te rojika me ve derketî ez ê nizanim
Eski Midyat. Şimdi görüntülerde az önce arkadaşlar izledi. Montaj mı sanki? Yok, gerçek bir görüntü şu an Midyat'ın. Güneşin batmasıyla beraber bir renk cümbüşü haline gelmiş burası. Evet, burası yavaş yavaş yeni Midyat dediğimiz yer. Burası da eski Midyat.
Evet. Emin abi merhaba. Merhabalar.
Midyat'a hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Evet. Gerçek Midyat. Evet. Evet, az önce de aktardığım gibi cami burası. Bu da
Zuzaniye Hacı gene dedi.
Burada insanlar
Işin dibi
barış içinde yaşamlarına devam ediyor. Şurada da çok güzel bir manzara var aslında.
Devkaniye
Böyle seyri Midyat mı desek
Zuzaniye Mevaniye. Avara geliki gudyano cinanam Wala derde Zuzaniye ve zevedin açme Zuzanam Ez biçime zakı karengi Cezira butum bergermiye Zuzaniye Mevaniye.
Nasıl?
Evet cekut lemrabına خودش برزابیم هدی هدی لبردر زیا زوزانیه.
Yer varsa aynı alıyor.